Gösteri denilebilirse kontrolden çıktı, izleyicilerin arasına daldı. Bakın o anlar bir cep telefonu kamerasına nasıl yansıdı.
Otomobiliyle şov yapıyordu. Akıl almaz görüntünün adresi Ordu. Görüntü bir cep telefonu kamerasından. Organize sanayi bölgesi içerisinde pazar günü tuning şovu düzenlenmişti. Ordu ve Giresun'dan pek çok sürücü o şova katıldı. Araçlarıyla kendi etraflarında dönmeye başladı. Ancak bir anda olanlar oldu. Kontrolü kaybeden bir sürücü aracıyla izleyicilerin içine daldı. Neyse ki kaza ucuz atlatıldı. altı kişi hafif yaralandı. Kaza ders olmuş olacak ki görüntülerin ardından gösteri sona erdi.